Yoğun gündemin ayrıntılarına geçeceğiz ama önce e, önemli bir buluşma dedik, önemli bir fotoğraf dedik. Onun için Diyarbakır'a uzanacağız. Diyarbakır'da bugün dev bir ekip ağırlanıyor. E, onlarca kişilik bir heyetle İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Kocaoğlu, e, Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Baydemir'in davetlisi olarak kentte kendileri canlı yayında bizleri bekliyorlar. Ama bakın her şey nasıl başlamıştı? Kocaoğlu bizim yayınımızda bu ziyareti nasıl değerlendirmişti bundan aylar önce? Kısaca göz atalım önce.
Çok da geç olmayan üç dört ay içerisinde en geç uygun bir tarihte gider. Orada hem Sayın Baydemir'in konuğu oluruz hem de İzmir'den, Ege'den Diyarbakır'a bir esinti götürürüz.
on iki Aralık'ta İzmir'de sahnelenen Kürtçe Hamlet oyununun ardından İzmir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu C N N Türk yayınında günlük kuşağında sinyalini verdiği Diyarbakır gezisine başladı.
Oraya biz de bir e, e, kültürel etkinlikle gitmemiz gerekiyor.
Kocaoğlu, Bademler adındaki Türkiye'nin ilk köy tiyatrosu ve Ege Üniversitesi Konservatuarı Türk Halk Oyunları Bölümü sanatçılarının da yer aldığı yüz doksan kişilik katılımcı grubuyla bu sabah Diyarbakır'a gitti. Heyet sabah sekiz otuzda Diyarbakır Havalimanı'na indi. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu ve beraberindeki ziyaretçileri havaalanında Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Baydemir karşıladı. Buluşmanın ardından Başkan Aziz Kocaoğlu ve beraberindeki heyet Diyarbakır Valiliği ve Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret etti. Etkinlikte Ege Üniversitesi Konservatuarı Türk Halk Oyunları Bölümünün gösterileri ve Bademler Tiyatrosu'nun Susuz Yaz oyunu sahnelenecek. Program kapsamında kent konseyleri ortak toplantısı ve kent içi tanıtım gezisi de gerçekleştirilecek. Hemen dönelim sayın seyirciler. E, iki Büyükşehir Belediye Başkanı e, hep her türlü süreçte ismi geçen Türkiye'nin iki büyük, iki önemli kentinin Büyükşehir Belediye Başkanları Diyarbakır'da bizi bekliyor. Sayın Kocaoğlu, efendim hoş geldiniz yayınımıza. Sayın Baydemir, siz de ev sahibi olarak e, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
E, sağ olunuz.
Çok sağ olun.
E, çok kısacık bir görüşme imkanımız oldu yayından önce.
Teşekkür ediyoruz.
E, siz ev sahibi olarak ilk sözü e, konuğunuza verdiniz. Onun için ben e, müsaadenizle hemen Sayın Aziz Kocaoğlu ile başlamak istiyorum. Sayın Kocaoğlu, e, e, efendim, e, bizim
Şerefle, memnuniyetle.
Buyurun efendim.
yayınımızda böyle bir e, sadece bir iddia iken Diyarbakır ziyaretiniz doğrulamıştınız ve bunun e, aslında sizin için de çok değerli, önemli olduğunu söylemiştiniz. Fakat hep şöyle bir kaygı vardı. E, siyasetten e, ayrı tutulsun, siyasete değerlendirilmesin. E, bugün hem e, İzmir'de bulunmak hem de şu ana kadar yaşadıklarınızla ilgili kısa bir değerlendirme alabilir miyim Sayın Baydemir'e dönmeden önce?
E, tabii e, bildiğiniz gibi e, biz e, Sayın Baydemir'le, belediye başkanımla birlikte e, birlikte görüşüyorduk. En son bir İzmir ziyaretleri oldu. Akabinde biz de e, İzmir'e geleceğimizi ve İzmir'de bir esinti e, yaratacağımızı ve iki kentin e, hemşerilerinin, iki kentin insanının buluşacağını, birbirini tanıyacağını, birbirini dokunacağını söylemiştik. Şimdi bunu e, gerçekleştiriyoruz. E, bizim e, siyaset konusundaki e, söylemimiz yerel yönetimlerin çalışmalarının, faaliyetlerinin, kentler arasındaki buluşmanın, kardeşliğin genel siyasette, genel siyaseti kurgulayanlar ve genel siyaseti yapanların, yapanlar tarafından farklı değerlendirilmemesi konusunda altını çiziyorduk. Çünkü siyasi partilerin üst düzey politikalarını genel başkanlar ve e, genel onların ilgili kurumları belirliyorlar. Biz Sayın Baydemir'le beraber yerel yöneticiyiz ve kentlerimizi en iyi tanıyan, en iyi bilen insanlarız. E, ve kentlerimizin kalkınması için yoğun çaba harcıyoruz.
Evet.
Ve e, barış sürecinde de, e, kardeşlik sürecinde de biz e, Sayın Baydemir'le beraber Diyarbakırlı hemşerilerimizle İzmirli hemşerilerimizi birbiriyle buluşturmak, kanaat önderlerini, sivil toplum örgütlerini, belediye başkanlarını, meclis üyelerini, e, odalarımızın temsilcilerini, iş aleminin temsilcilerini birlikte buluşturmak, kaynaştırmak ve kalıcı bir e, barışı, kalıcı bir ilişki ilişkiyi sa- sağlamak istiyoruz.
Evet. Sayın...
İnsanlar birbirini tanıdıkça, insanlar
Evet, lütfen, lütfen efendim tamamlayınız.
birbirini sevdikçe tabii, barış kalıcı olacaktır.
Sayın Baydemir, e, şimdi e, ortak payda e, çok fazla. Hizmette tabii ki birleşiyorsunuz. E, siyaseti bir kenara ayırırsak bütün insanlığın ortak paydası zaten sanat. Her şey e, çok önemli bir e, edebiyat klasiğinin e, İzmir'de Kürtçe sahnelenmesiyle başlamıştı. Siz on iki Aralık'tan bugüne e, nasıl çekiyorsunuz fotoğrafı? Çünkü e, tüm Türkiye'nin e, çözüm sürecini öğrenmesinden günler önceydi. Sizin yaptığınız bu ziyaret, attığınız adım, Sayın Kocaoğlu'nun da tam olarak e, elini uzattığı e, ve İzmir'de sahnelenen Kürtçe Hamlet. E, Bugün efendim, o günden bugüne siz nasıl çektiniz fotoğrafı?
Öncelikle Sayın Başkan'a şahsında, delegasyon ve delegasyonun şahsında İzmir halkına Diyarbakır'dan e, barış, kardeşlik, dostluk ve kucaklaşma duygularımı bir kez daha iletmek ve aktarmak istiyorum. Doğrusunu ifade etmek gerekirse e, evet, Hamlet'le başladı. Kültür ve sanat e, çok önemli bir e, barış elçisidir. Kültür ve sanatın bana göre dili e, evrensel bir dildir. E, o gün e, Kürtçe ile İzmir'deydik. E, o gün tabiri caizse halayla İzmir'deydik. Bugün Zeybek'le Diyarbakır'dayız. Bugün Ege kültürüyle Diyarbakır'dayız. Yani ülkemizin dört bir yanındaki zengin, muazzam kültürel çeşitliliği ve zenginliği e, bir kez daha buluşturuyoruz. Doğrusunu ifade etmek gerekirse yerel yönetimler, halka en yakın yerel yönetim birimi olması hasabıyla halkın duygusunu, düşüncesini, sevincini, hissiyatını en yakından hisseden yönetim birimleridir. Bu itibarla da elbette ki hizmet boynumuzun borcudur ve mutlaka halkımıza, yaşayanlarımıza, hemşerilerimize, kentimizdeki her canlıya hizmet etmek bizim birinci derecede ödevimizdir. Ama bununla birlikte evrensel bir değer olan ve insanlık ailesinin başlangıcından bugüne değin devam eden, yükselen değer var ki o da barıştır. Barış, huzur ve kardeşlik içerisinde yaşamdır. Bu itibarla da bu siyasi bir görev, siyasi bir ödev olmanın ötesinde insan olmamızın ve bu ülkenin bir yurttaşı, bu ülkenin bir evladı olmamızın gereği olarak kardeşlik hukukunun tesisinde, barış hukukunun tesisinde katkı sunma hepimizin görevidir diye düşünüyoruz. Bu itibarla altı ay önce başlayan süreci bugün çok ileri bir noktaya gelmiş olmasından hakikaten ben çok büyük memnuniyet duyuyorum. Ve Türkiye'de Sayın Başkan'ın da imzasıyla büyük bir ilki gerçekleştiriyoruz. İlk defa bu kadar yoğun temsil kabiliyeti olan ve nitelikli bir delegasyon aslında iki kent birleşiyor. Sivil toplum örgütleri, işverenler, işçi sendikaları, kültürel kuruluşlar, iş kadınları bir bütün olarak kentin tüm temsili demokrasisinin başında bulunan tüm aktörler şu anda bir aradalar ve kardeşlik hukukunun inşasına katkı sunuyorlar. Emin olun, emin olun bu otuz yıllık zaman dilimi içerisindeki travma Duyguda bir farklılaşma yarattı. Aslında biz yerel yönetimlerin bu çabası, belediye başkanlarımızın, delegasyonlarımızın bu çabası ön yargıların ve kırılmaların ortadan kaldırılmasında, belki de kırılan duyguların tamir edilmesinde, daha yakından birbirini tanımada ve giderek kültürlerimizin, dillerimizin, farklılıklarımızın, inançlarımızın birbirine saygı duymasında e, çok önemli bir katkı sunacaktır diye düşünüyorum. Ve müsaadenizle Sayın Başkanım, İzmir ve Diyarbakır'ın e, bu birlikteliğini, kurmuş olduğu bu barış köprüsünü, kardeşlik köprüsünü aslında Diyarbakır, İzmir, Trabzon'a uzatmamız gerekiyor. Diyarbakır, Trabzon, İzmir, Konya'ya uzatmamız gerekiyor. Edirne'den Hakkari'ye uzatmamız gerekiyor. Mersin'den Sinop'a uzatmamız gerekiyor. En nihayetinde, en nihayetinde, başkanım müsaadeniz olur mu? Son doksan günlük zaman dilimi içerisinde en büyük memnuniyetim ve heyecanım odur ki tek bir asker annesi ağlamıyor. Polis annesi ağlamıyor, gerilla annesi ağlamıyor, yurttaşlarımızın annesi, kısacası annelerimiz ağlamıyor. Dolayısıyla buna güç vermek, buna kuvvet vermek ve gerçekten eşitlik temelli, özgürlük temelli, hak hukuk temelli bir kardeşlik hukukunu inşa etmek ve birlikte yaşamı kaçınılmaz kılmak konusunda da bir insani ödevimiz var diye düşünüyorum. Tam da bu insani ödevimiz asla siyasi partilerimizin veya genel merkezlerimizin, milletvekillerimizin, genel başkanlarımızın rolünü çalmak asla değildir. E, şüphesiz ki siyasetlerimiz, siyasi partilerimiz kendi programları doğrultusunda faaliyetlerini yürütürler. E, ama bizim de yurttaşı bir araya getirme gibi bir e, rolümüz var diye düşünüyorum. Aslında biz Türkiye'de siyasi partilerimizin sözü, sorun çözme sürecine kendi çapımızda mütevazi bir katkı sunuyoruz e, diye düşünüyorum. Bu itibarla da ben bir kez daha Sayın Başkan'a çok teşekkür ediyorum.
Sayın Baydemir, evet.
Gelen delegasyona çok teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah bu kentlerimiz arasındaki e, kalıcı ilişkilerin, kültürel ilişkilerin, ekonomik kalkınma ilişkilerinin e, büyümesine de vesile olur, bir örnek teşkil eder.
Sayın Baydemir teşekkür ederim. Son bir soru daha soracağım ama ben hemen bu noktada Sayın Kocaoğlu'na e, döneyim. E, program nasıl efendim? Siz de bir e, kültürel çıkarma e, kapsamında çünkü e, Diyarbakır'dasınız. Hem onu sorayım hem de e, hep söylenen çok önemli. Siyasetin çok dışında zaten e, milletin, memleketin meselesi olduğu için bu açılımı sormak istiyorum. E, C H P'nin hep katkıda bulunması, hep C H P'nin de kazanılması gerektiği devletin zirvesinden gelen mesajlarla da ortaya konmuştu. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de işaret etmişti ancak şu anda e, tabii ki Büyükşehir Belediye Başkanı olarak e, ayrı tuttuğunuz bu ziyaret kapsamında bir yandan da C H P'nin bir üyesisiniz. Genel merkezde bir fikir teatisi oldu mu? İzmir'den nasıl uğurlandınız? Ankara'dan nasıl bir mesaj var? Kısaca bunu alalım. Bir de tabii ki efendim programı e, sizden dinleyelim.
Efendim programda önce Ege Üniversitesi e, topluluğu, Ege Üniversitesi Halk Oyunları Topluluğu bir gösteri yapacak. Ege'den ve Diyarbakır'dan esintiler sunacak. Hem folklor hem de e, türkü, şarkı anlamında, müzik anlamında. Bir de e, Bademler Tiyatrosu, Türkiye'de ilk kurulmuş köy tiyatrosu. Yaklaşık seksen yıldır faaliyet gösteriyor. Bademler Tiyatrosu'nun e, e, Susuz Yaz e, oyununu sergileyecek. Bildiğiniz gibi Susuz Yaz filmi de ilk defa Bademler'de e, çekildi. Susuz Yaz'ın da bir bölümünü burada sergileyeceğiz. Şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne geldiğimizde genel e, biz e, bu konuda e, genel merkezle bir fikir teatisinde bulunmadık. Açık yüreklilikle söylüyorum. E, ben e, bu süreçte zaten başlamış bir ilişkimizi bu süreçte sürdürmek sürdürmem gerektiğine inandım. Bunu e, bilime e, inanarak, aklıma inanarak ve yüreğime inanarak bu kararı verdim. E, genel merkezden de, Sayın Genel Başkanımızdan da en ufak bir eleştiri, en ufak bir tepki gelmedi. Ben e, eminim ki Sayın Genel Başkanımız da bunu e, çok büyük bir oranda e, destekliyor ve bizim barışa, Cumhuriyet Halk Parti'nin barışa mutlaka e, katkı sunması gerektiğini hepimiz biliyoruz. Sayın Genel Başkanımız da bunu biliyor ve inanıyor. Bu konuda e, herhangi bir söz konusu değil. E, değerlendirme, merkezdeki siyasi duruşlar vesaire e, farklı yorumlanabilir, farklı zamanlamalar yapılabilir. Ona bir saygı duyuyoruz. Bizim işimiz zaten genel merkezlerin biraz önce Sayın Baydemir'in de bahsettiği gibi e, işine müdahale etmek değil. Biz yerel yönetim olarak zaten öyle bir hakkımız, haddimiz de yok. Yerel yönetim olarak, yerel yönetimler olarak biz kentlerimizi birleştirebilir miyiz, kaynaştırabilir miyiz? E, kültür sanatımızı, örf adet törelerimizi birbirine sunabilir miyiz? E, ekonomik olarak işbirliği yaparak kentlerimizi kalkındırabilir miyiz? Turizmde, hizmet sektöründe kentlerimizi büyütebilir miyiz, zenginleştirebilir miyiz? Buradan hareketle ülkemizi zenginleştirebilir, ülkemizi büyütebilir miyiz? Ülkeye barış geldiğinde e, bu kadar potansiyel olan bir ülkenin sıçrama yapacağına inanıyorum. Bütün insanlarımızın iş ve aş bulacağına inanıyorum. Her ilimizin, seksen bir ilimizin kalkınacağına inanıyorum. Tarımın, hayvancılığın kalkınacağına inanıyorum. Ve bunun için inanarak buradayım ve e, çok iyi bir ev sahipliğiyle karşılandım. Sayın e, Başkanımıza e, şahsında, sizlerin de huzurunda sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Biz burada E, karınca kararınca e, çam sakızı çoban armağanı e, ülkemize, ülkemizin barışı için, ülkemizin geleceği için bir katkıda bulunmak istiyoruz. E, umuyoruz, diliyoruz ki bütün kentler birbiriyle kaynaşır. Bütün kentler bizim bu örnek olduğumuz e, rolü üstlenir ve kardeşlik içerisinde e, sadece e, Diyarbakır'dan İzmir'e değil, kuzeyden güneye, güneyden kuzeye e, ve doğudan batıya kentler birbiriyle e, ilişki kurar, birbirini tanır, sever ve kalıcı barışı, kalıcı kardeşliği biz ülkemize getiririz. Bütün çabamız, bütün iyi niyetimiz mütevazı bir şekilde bunu yapmaktır efendim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ee, sağ olun efendim. Verdiğiniz fotoğraf çok önemli. Şu anda hani e, ekranları başında izleyen herkes için de e, çok önemli tarihi nitelikte bir fotoğraf veriyorsunuz. E, çok paralel mesajlar veriliyor. Hemen ilk sözü ben e, Sayın Kocaoğlu'na vermiştim. E, ardından da size son sözü bırakayım Sayın Baydemir. E, bu organizasyonların devamı gelecek mi? Sayın Kocaoğlu da tabii ki arzu ederse siz de böyle bir organizasyonu devamını e, İzmir'de yapmayı planlıyor musunuz efendim? Son sorum da bu olsun.
Büyük bir memnuniyetle ve mutlaka devamı gelmelidir.
Zaten davet ettim. Ee, İzmir Enternasyonel Fuarı'nda Diyarbakır'ı tanıtmak üzere bir stand e, armağan edeceğimizi söyledim kendisine de. E, yetiştirebilirlerse bekliyoruz.
Büyük bir memnuniyetle ve büyük bir şerefle biz katılacağız. Ama bu, bu birliktelik sadece iki belediyenin birlikteliği, iki belediyenin diyaloğu olmaktan çıkacak inşallah. Diyarbakır'ın tüm sivil toplum, iş çevresi, kültürel çevrelerin diyaloğu ile, işbirliği ile İzmir'imizdeki tüm dinamiklerin işbirliği ve ortaklığına dönüşmesini biz arzu ediyoruz. Örneğin baroların, e, iş kurumlarının, işveren kuruluşlarının, sendikalarının, kültürel kuruluşların karşılıklı işbirliğine dönüşmesini biz temenni ediyoruz ve bunun da e, çabasını ortaya koyacağız. Ama demin de Sayın Başkan'ın da ifade ettiği gibi bu Barış Köprüsü İzmir'le Diyarbakır arasında sınırlı kalmamalı. E, hakikaten Diyarbakır'dan Trabzon'a, Trabzon'dan İzmir'e, İzmir'den Konya'ya, Konya'dan Hakkari'ye e, yetmiş altı milyon arasında dostluk, kardeşlik, karşılıklı birbirini tanıma, karşılıklı birbirine saygı duyma kültürünü ve gelişimini e, hep beraber omuz vermek durumundayız diye düşünüyorum.
Evet.
En nihayetinde demokrasi kültürünü oluşturabildiğimizde kardeşlik hukuku da kalıcı olacaktır.
Evet.
Bugün salonda dindarı, laiki, Sosyalisti, Müslümanı, Hristiyanı, Yahudisi, Alevisi, Ezidisi, Türk'ü, Kürdü, Laz'ı beraber kültürel aktiviteyi izleyeceğiz. Aslında birlikte el ele tutuşacağız. Ben bu el ele tutuşmanın, bu kucaklaşmanın bütün Türkiye'ye hoş bir mesaj olmasını temenni ediyorum. Ve inşallah yakın gelecekte de bütün insanlarımız, bütün farklılıklarımız, bütün zenginliklerimiz gönül rahatlığıyla kucaklaşmanın imkanını bulurlar. Bu minvalde bana göre yapabileceğimiz en büyük yatırım Sayın Başkanım, barışa, haklara, özgürlüklere, kardeşliğe ve dostluğa yapacağımız yatırımdır. Çünkü bu yatırımın sonucunu bütün insanlık alacaktır, bundan istifade edecektir. Ben Türkiye'nin geleceğini bu minvalde çoğulculukta, çoğulcu bakış açısında, çoğulcu kültürde, çoğulcu dilde, çoğulcu inançta aydınlık olarak görüyorum.
Evet.
Ve hakikaten de heyecanlıyım. Sayın Başkan'ın gelmesinden ve delegasyonun gelmesinden de büyük bir heyecan duyuyorum.
Evet.
Bir kez daha, bir kez daha teşekkür ediyorum. Hayır hoşiyatın, seçavaratın. Hoş geldiniz, baş göz üstüne geldiniz.
Çok sağ olunuz efendim. Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Osman Baydemir ve konuğu İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Aziz Kocaoğlu. Sağ olunuz. Güneye düşünüz özel notlar için. Bir son noktaya koyalım. Söz ekonomide saat başında birlikte olacağız.